Hayatta birçok sorumluluğu veya zorunluluğu ya severek yapacaksınız, ya yapacaksınız ya ızdırap çekerek yapacaksınız. Yani her türlü onları yapacaksınız. Bunları güzel bir şekilde de yapabilirsiniz. Acı çekerek de yapabilirsiniz. Korkuyla, mutsuzlukla da yapabilirsiniz. Yani ve şu da var, bizi üzen şey olaylar değil de o olayları değerlendirmemiz, o olay hakkında girdiğimiz düşünceler ve tutumlar ise düşünce ve tutumlarımızı değiştirdiğimiz zaman duygu durumumuz da değişecektir. Yani ızdırabı oluşturan şey olaylar değildir. O olaylara yüklediğimiz anlamlardır. Ee, ve o olay hakkındaki düşüncelerimizdir. Bizim mutsuzluğumuzu oluşturan. Eğer ki mutsuzluğumuzu oluşturan buysa bu düşüncelere ve düşünme tarzını değiştirdiğimizde o bizim sevmediğimiz şey, ızdırap veren şey sevdiğimiz, mutlu eden bir şey haline dönüşebilir. İçsel bir dönüşüm olmuş olur düşüncelerimizin değişikliğiyle, tutumlarımızın değişikliğiyle. Çünkü biz çevremizden duyguların hangi durumda hangi duyguyu hissedeceğimizi ve hangi tepki vereceğimizi çevremizden öğreniriz. Yani <clears throat> duygunun büyük bir bölümü öğrenilir. Vereceğin o duygu anında nasıl tepki vereceğin öğrenilir. Hangi duruma o duyguyu yükleyeceğin, anlamları yükleyeceğin de öğrenilir. O zaman olaylara yüklediğin anlamları değiştirirsen duygu durumunda değişecektir. Yani size bağlı olan içsel süreçlerinizi değiştirirseniz duygu durumunuz da değişecektir. Tepkileriniz de değişecektir böyle. Yani mutlu olup olmamanız bir seçim. Nasıl değerlendirirseniz, nasıl düşünürseniz o şekilde hissedersiniz. Duygularınız ve de neye odaklandığınızı gösterir. Olumsuz duygu durumunda olmak, olumsuz şeyler düşündüğünüzü gösterir. Ve olayları olumsuz değerlendirdiğinizi gösterir. Ve duygusal olarak olgunlaşmamış kişiler duygularının sorumluluğunu diğer insanlara yükler. Duygularının sorumluluğunu diğer insanların sebep olduğunu düşünür duygularına. Halbuki diğer insanlar sadece sizin bomba bomba taşıyorsunuz, sadece bombanızı fitilini e, ateşlemiştir diğer insanlar. Yani sizin zaten içinizde mutsuzluk, üzüntü, hayal kırıklığı, öfke vardı. Sadece o aktifleşmiş oldu. Onun için de sorumluluk almadığı için kişi, duygularının sorumluluk almadığı için duygusal olarak olgunlaşmamış kişi duygularından mütevellit diğer insanları suçlar duygularından dolayı. Yani e, halbuki bunun yerine duygularının sorumluluğunu alsa, o duygu durumunda duygusunu anlamaya çalışsa, duygu durumunda duygusunu yönetmeye çalışsa, duygusuyla verdiği tepkileri yönetmeye başlasa, o zaman ve olayları o şekilde duygulanmayacak şekilde değerlendirmeye başlasa, yani değerlendirme sistemini değiştirse, o zaman e, hem tetiklenmez hem de o duyguyu hissetse bile vereceği tepkiler yönetilebilir, kontrol edilebilir olur.
Bazı kişiler de bu olumsuz sesleri hiç duymamayı seçerler duygularını. Onları bastırırlar, görmezden gelir veya inkar ederler. İşte zaten inkar biçimlerinden biri de başkalarını suçlamaktır bundan dolayı. Kendinden kaynaklandığını düşünmemektir mutsuzluğun. Suçluyu, sorumluyu karşı tarafa vermektir ki ego bunu yapmayı çok sever. İşte bu rol kurban rolüne sokmak oluyor kendini. Hayatından dolayı sorumluluktan kaçmaya, şikayet etmeye sebep oluyor. Şikayet de büyük bir deşarj. Olumsuz duygular böyle boşaltılmış, konfor alanı sürmeye devam etmiş oluyor. Ee, yani sizin hayatınızdaki olumlu olan her şeyin sebebi sizsiniz. Olumsuz olan şeylerin hepsinin sebebi ise dış mihraklar. Dış mihraklar olduğu için de gelişemiyorsunuz, öğrenmiyorsunuz, sorumluluk alıp bir şeyleri değiştirmeye çalışmıyorsunuz. Hatalarınızı inkar ediyorsunuz, hatalarınızdan öğrenmiyorsunuz. Böyle olunca da hayatınızdaki olumsuz koşullar, olumsuz duygu durumları değişmiyor. Yani herkes olabilir bu dış mihrakta hayatınızdaki olumsuz koşullardan dolayı kendisi dışarısında. Yani sizin başarısızlığınızdan ve mutsuzluğunuzdan olumsuz çevreniz tamamen sorumludur. Sizin yaptığınız hiçbir şey yoktur. Sizin sizin hiç sizinle hiç ilgisi yoktur. Hep olumsuz çevreden hep birileri bundan bundan dolayı sorumludur. İşte böyle yaşamak mutsuzluğa, gelişmemeye, sorunlardan dolayı uyuşmaya sebep olur. Ee, ve sorumluluk almadığınız için ızdırabınız ortadan kalkmaz. Sadece uyuşturmuş olursunuz kendinizi, ertelemiş olursunuz vesaire. Ve e, bu tür çevresiyle ilgili sürekli e, şikayet eden nevrotik kişiler çevresine de hayatı zindan eder, kendi hayatını da mutsuzluktan öteye götüremez. Bu nevrotik kişilik ileride detaylı bir şekilde irdeleyeceğimiz bir e, madde olacak.